Lan nerede kaldı bunlar ya? Efendim hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Sipariş ettiğim paralı çikolatalar geldi. Ne yapayım bunları?
Güzel, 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 güzel. Bizim çok özel bir konumuz öyle. Bir bak bu grubun mideye indirmesi. Şimdi ben sana işaret ettiğimde sen gelip hemen takdim et.
Emredersiniz Memduh Bey.
Senin Memduh diye bildiğin iyi mi? Koşun. Koşun. Gel. Bak, bugün bizim çok özel bir konumuz. Yani senin bütün işin, gücün, gözün onun üzerinde olacak. Şimdi baktım, bunun çekirdeği bitti. Hop, hemen bir baktım, kurabiyeler azaldı, hop, hemen ekleyeceğim. Yani gözün hep Kenan Baran'ın üzerinde olacak. Anlaşıldı mı? Kenan Baran. Kenan Baran.
Bana bak, kışkırtma.
Hadi işte. Güzel şey. Aha gel. Gel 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 yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar dikkat edin. Koltukların üzerinde Kenan Baran sokakta geçiyor. Bravo. Tam varlık. Harikasınız.
Ne yapıyorsun?
Ya niye böyle? Ya ben niye böyle giyiyor görüyor musun?
Yiyor nada. Oh, man.
Benim hanım
Tut.
Nereden lan? Yavaş. Böyle babasının güzel güzel.
Kenan Bey hoş geldiniz, hoş bulduk.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Evet, merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz anne. Hoş bulduk. Emine kız kardeşim var, bilmiyordum. Yürü bakalım, rica ederim. Çok sağ olun. Hoş geldin. Hoş bulduk. Kız kardeş Kenan Bey. Kız kardeşim. Evet Meryem. Memnun oldum.
Aynen.
Kenan Bey, buyurun ben size. Buyurun efendim. Buyurun, buyurun. Buyurun efendim. Ya, ya, ya biraz buyurun. Hadi.
Dur dur kudurdu.
Efendim buyurun.
Kudurdu.
Memduh Bey ne yaptın ya? Efendim, ben bu koltukları sizin için özel olarak getirdim. Yani Kenan Baran tahtayı kelleden soracak değil ya. Harika bulmuşsun. Ben bayıldım bunlara. Çok güzel ama bizden çok bizim çocuklara yakışır bunlar. Birine Cengiz'i, birine Emre'yi olur. Direkt gelsin otursunlar. Bak harika bir yer burası. Bir süre geçirsin merak etme. Sağ ol. Harika, çok güzel bulmuşsun gerçekten.
Vermiyorum. Bir dakika.
Saygıdeğer misafirler, siz de boşaltmanızı rica edebilir miyim? Hadi yavrum, sen de annenin yanına. Çocuklar, çocuklar, hadi annenizin yanına. Hadi, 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 hadi bakalım. Rica ediyorum. Efendim, düğünümüzün bu müstesna anında aramızda değerli bir konuğumuz var. Ben kendisini size davet etmek istiyorum. Sayın Kenan Baran. Buyurun efendim. Efendim buyurun, buyurun.
Ne yapıyor bu?
Baba gel gidelim.
Bekleyin, buyurun.
Hayır, hayır.
Bir saniye arkadaşlar. Memduh Bey'e çok teşekkür ediyorum. Beni onur ettiniz. Sağ olun. Çok sağ olun ama bugünün en önemli kişileri şurada oturuyorlar. Değil mi? Memduh Bey'in pırlanta gibi kızı Emine ve bizim çok sevgili arkadaşımız Senelerdir bizimle pırlanta gibi bir delikanlı o da.
Aa, niye böyle?
Bir ayağa kalkın. Hepinizden bir alkış rica ediyorum tekrar onlara. Al şunu gel buraya gel. Daha onların dans ettiğini görmedik Memduh Beyciğim. Biz ne? Biz yine dans ederiz sen. Sen merak etme. Geçin bakalım ortaya karşı. Oynasınlar, neyle oynasınlar? Ha? Ha, isketle tamam. Hadi bakalım. İleri karşına al. Evet, al.
Kenan Bey,
Hadi.
iyi misiniz?
İyiyim, sağ ol.
Söylemek istemedim bu arada. Çok söylemek ama bence çok güzel oldu.
Biliyorsun keyfi gayet yerinde. Bir sorun yok, merak etme.
Ne durumdasın?
Güzel gidiyor.
Sayenizde
Sen nasılsın?
iyiyim. Aslında ben size teşekkür etmek için yemek hazırlamıştım.
Baba.
Evet. Hem de kordon bleu.
Baba bir şey diyeceğim.
Ha, kaçırdım o zaman.
Sen bunu şarja takmışsın ama şarjı dolmuyor.
Yo yo, yo kaçırmadınız. Siz ne zaman
He?
Sen bunu şarja takmışsın ama şarjı dolmuyor.
isterseniz ben yine yaparım.
Ararsan dolmaz tabii Mehmet Emin.
Ben asla çıkarmadım.
Yani ben gideyim.
Tamam, ev sahibisin.
Aa bak.
Hadi geç. Geç.
Bu yeni bölümü mü eski bölümü mü?
Bakar mısın?
Aha. 15 dakika sonra bir bölüm.
Ne o?
Sen benden mi kaçıyorsun peki?
Oy,
Sen benim kapatayım mı? Sen benimle dalga mı geçtin?
Evet, dalga geçtim, ne olmuş?
Sen kimle dalga geçiyorsun?
Kenan Baran'la dalga geçiyorum.
Merak ettiysen o zaman ben sana bir ceza kesmeliyim.
Burada.
Tabii ki. Hiç mi? Bunu kimse değil, boş ver. Çaldır çaldır. Gel bakalım. Aman acil acil deme, kesin kesin. Bir gecenin dedikodusunu yapacak. Kesin bir şey soracak. Buralara girmesin. Kapatın. Tek işini rahat etmeyecek değil mi? Hadi aç.
<clears throat> Alo. Alo. Konuşmayacak mısınız? O kapattı.
Tamam işte.
Dinledi dinledi kapattı.
Aman boş ver, tamam. Bırak hocam, bırak. Bırak. Bırak şimdi. Ne yapayım sen?
Kim bu arayan?
Ay ben ne bileyim, yanlış numara işte, belli değil.
Yanlış numara değil. Telefona çıkan yanlış kişi olunca konuşmamayı tercih eder.
Anladın ne demek bu? Allah Allah ya.
Kenancığım, biri birini yanlış ararsa karşı taraf telefonu açtığında o kişi konuşur. Yanlış olduğunu anlar, pardon der, özür diler. Kapatır ama bu kişi her kimse ve her ne hikmetse hiç konuşmadı. Dinledi, dinledi ve
Baba. Baba.
Ne anlama geliyor bu şimdi, anlamadım yani. Ne demek istiyorsun sen? Anlamadım.
yapma Kenan. Bak eşimiz artık böyle durmayalım.
Sen alt tarafı bir telefon yani. Bir telefon geldi. Yani lütfen gecenin tadını kaçırma. Hemen bir şey olunca sen hemen kafanda kurmaya başlıyorsun.
Son 2, 3 dakika.
Ne yapıyorsun yani?
Oo.
Ben hiçbir şey kurmuyorum Kenan.
Duyuyor musun?
Ben seni çok iyi tanıyorum ve ilk defa ve son kez uyarıyorum.
Babacık, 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 babacık.
Senin çocuğumuz olacak. Sen baba olacaksın.
Olamayacağım, bir dakika. Orada dur.
Ne?
Evet.
Baba olmayacak.
Kulağından eser kalmamış. Aha.
Ben kimin çocuğunu taşıdım? Ben kendi kendime taşıdım Kenancığım bu çocuğu.
Ya tamam, çocuk benim kanımdan. Tabii ki benim çocuğum olacak. Ama ben senin düşündüğün gibi baba olmayacağım Handancığım. Yani nihayetinde sen bu çocuğu çok istiyorsun. Tamam. Ben de senin için bunu kabul ettim. Ama tamam. Her şey gayet yolunda. Ama yani ben düşündüğün gibi biri değilim. Sen tabii ki başka şans da bırakmadın ayrıca sen bana yani. Ya köşeye sıkıştırdın beni. Sen çok güzel bir anne olacaksın. Ben elimden geleni yapacağım sana. Ama tabii benden daha fazlasını bekleme lütfen.
Aa.
Yapma.
Bir kere. Ya rica ediyorum bir kere. Kenan Baran'ı böyle bir kenara bıraksan. Ha? Biz de böyle normal insanlar gibi olsak. Normal böyle mutlu, çocukları olan evli çiftler gibi falan olsak.
Ben bir şey anlamıyorum. Ben seni mutluyum zaten Handan. Ben mutlu olmak için çocuğa ihtiyaç da duymuyorum. Bir kere mutlu bir aile olmak için çocuk sahibi olmak lazım.
Kulağından eser kalmamış.
Ne gerek var bana? Sen buna ihtiyaç duyuyorsun. Bunu anlıyorum.
Evet ben sana inanıyorum. Onun da farkındayım.
Onu hiç bakıyorsun şu anda. Buraya nasıl geldin anlamıyorum. Onu hiç Benim neden bahsettiğimi çok iyi biliyorsun.
Ben ne senin konuyu
Benim seninle mutlu olduğumu biliyorsun. Ben daha fazla mutlu oldum.
Biliyorsun işte ben elimden geleni yapıyorum.
Oh.
Ben elimden geleni yapıyorum Handan, yapma Allah aşkına. Sen zorla beni bu noktaya getirdin. Bana oyun oynadın ya. Beni saklıyorsun. Evet bak hala aynı şeyi söylüyorsun bana.
Yani şimdi ben kışkırtma mı çekiyorum, başka bir şey mi çekiyorum belli değil ama.
Düşündüğün adam değil. Ben senin istediğin baba olamayacağım. Öyle bir şey yok.
Tamam.
Ben gece bir kalkıp çocuğu alırım istemem. Yapamam bunu.
Aklıma çok iyi bir şey geldi.
Toplantı, toplantı. Ben bunu yapamam.
Sanki ben babamı kışkırtmıyorum da annemi kışkırtıyorum. Evin içinde su konuşacağım.
Neyin var senin ya? Dur bir dakika. Kalk. Kalk. Ne oluyor sana? Ne oluyor? Handan dur. Hastaneye götür. Hastaneye götür. Handan nasıl oldu? Nasıl?
Ne yapıyorsun?
Merak etme. Geldik ama.
Bakamayız.
Bakar mısınız? Kesin inanıyor. Lütfen getirir misiniz? Çabuk! Acelesi var lütfen. Çabuk! Getirir misiniz? Biraz çabuk ne olursunuz. Kanaması var çok ağır. Doktor bey kanaması var. O hamile benim. Ebelik kaç hafta? Hayır. Hayır. İnanılmaz bir kan var. Çok ağır bir kanama.
Bu da olmadı. En sonuncuya geldik. Bunun olacağını ben biliyorum. Her türlü bağıracak. Onu da biliyorum.
Hızlı söyle.
Şimdi internetin fişini çekeceğim. O internetle oynuyor ya. Ben de internetin fişini çekeceğim.
Ben buradayım merak etme.
Şimdi internetin fişini
Bakıyorum. Elimizden geleni yap. Handan buradayım.
12 dakika.
Handan bir şey olmayacak merak etme. Sakin ol. Bak doktor bey ilgileniyor değil mi?
Allah'ım ya. Siz bunları mı izliyoruz? Siz bunları mı izliyorsunuz? Saçma sapan
İnterneti kapattı. Kafasında var yemin ederim.
Saçma sapan film. İnterneti mi kapattım? Ben. E bu ne güzel oynuyor, mükemmel oynuyor. Allah Allah. Neyse 9 dakika var.
Senin kafanda var mı? Ben kendimi zor tutuyorum ha. Bak sabrediyorum. Sabrediyorum sana. Hareketlerine sabrediyorum.
Birazdan gelir internet. 5 dakika sonra gelir. Telefon.
Ulan oğlum niye fişi çektin?
He?
Niye fişi çektin?
Aa!
Çocuk hakikaten.
Alışmışım ben bu beyaz fişe.
Lan bu şerefsizde telefon yok ya. İnternet yok ya bu şerefsizde.
Bilerek abi değil mi?
Yok, ne alaka?
Ne alaka değil mi?
Ne alaka evet. Ben alışmışım ben bu beyaz fişe.
Nerede bu? Ha?
Hangisi nerede? Ne nerede?
Ne dedi? Hani oğlum şey? Soket.
Ne soketi?
Soket nerede buradaki soket?
Al bakalım.
Kafasında var ha bunun.
Eylül benim odama katmış.
Aha.
Benim bir çiçek
Ya fişi çekiyor.
Benim odama katmış Eylül abla.
Yani dayak yersen ha.
Tamam. Yok.
Döversem ha üzülme ha. Kaşıntı.
İnternet 20 yıl sonra gelir, sen bekle biraz daha.
Telefonu seyret, akıllı ol.
Düdü, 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 düdü.
Kız var ya yerde yata yata yere alıştı.
Kışkırtma başarılı. Başarılı.
Ben de yere çok seviyorum.
Aboneye like atmayı unutmayın. Beğeni de atın. Yorumlara güzel bir şeyler atın. Bay bay.